Bu süreçte karşılaştığımız problemleri tartışmak ve geleceğe dair umutlarımızı güçlendirecek çözümler üretmek amacıyla bir araya geldik.
Kahramanmaraş Sanayici ve İş İnsanları Derneği Kahraman Kentin Yeniden Ayağa Kalkabilmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Genç Kasiad Organizasyonu ile Kentin İş Adamları ve Ekonomi Gazetesi Yönetimi Deprem İstişare Toplantısında bir araya geldi. Şairler Tepesi'nde düzenlenen toplantıda kentin deprem öncesi ve sonrası durumuna dair Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hikmet Gümüşer tarafından bir sunum gerçekleştirildi.
Tabii ki çok acı günlerden geçtik ee, ve bugün burada belki de tüm süreç boyunca bizimle özellikle KASİAD camiasıyla hiçbir zaman bağını esirgemeyen değerli Ekonomi Gazetesi'nin yöneticileriyle bugün bu salonda depremin üzerinden geçen bir yılın bilançosunu ortaya çıkarmaya çalışacağız. Kahramanmaraş'ta çok büyük bir istihdam değişimi yaşandı. Kahramanmaraş'ta beş Şubat tarihinde yaklaşık olarak yüz seksen bin kayıtlı, S G K'ya kayıtlı işçi varken, çalışan varken bu Şubat ayında elli üç bin yüz on beşe kadar geriledi. Depremin etkilediği şehirler arasında toparlanması, toparlanma motivasyonu en güçlü olan şehirlerden birinin Kahraman, Kahramanmaraş olduğunu da en önemli göstergelerinden bir tanesi. Kahramanmaraş'ta yaşayan insanlar Kahramanmaraş'tan ayrılmayı çok düşünmüyorlar. Gidenler de geri gelmek istiyorlar. Tabii bunun bazı şartları var.
Başkan Yardımcısı Gümüşer, yapılan anket sonuçlarını da paylaşarak süreci gazeteci ve iş adamlarına ayrıntılarıyla tek tek anlattı.
Türkiye genelinde bir kapasite kullanım oranında yüzde bir kadar azalma var. Ama Kahramanmaraş'ta kapasite kullanım oranı azalması yüzde kırk ne yazık ki. Bizim yaptığımız bir anket çalışmasında depremden sonra üretimde kapasite kayıplarına uğrayan firmaların en çoğu yüzde yirmi beş ila elli arasında kapasite kaybına uğradığını söylüyor. Yani toplam ankete katılan firmaların yarısı kapasite kullanım oranlarında yüzde yirmi beş ila elli oranında bir azalma yaşamışlar. Bunun da en önemli sebepleri genel olarak çalışanlarımızın tamamını aktif olarak işe getiremiyoruz. Birinci sebeplerden bir tanesi. Diğeri müşteri talebinde azalma oldu. Bir diğeri ise ham madde tedariğinde sorun yaşıyoruz ve altyapı anlamında sorunlarımız var. Bir diğer değişim ise ihracatımızda ve ithalatımızda yaşandı. Şehrimiz aslında iki bin yirmi iki yılında oldukça güçlü bir şekilde ihracatını artırma yolunda ilerliyordu. Her geçen yıl ihracatımız artırıyordu ve biz ilk defa iki bin yirmi iki yılında bir milyar dolar eşiğini geçebilmiştik şehir olarak. Bu direkt ihracatımız. İhracatımız geçen sene maalesef yüzde otuz azaldı ve iki bin yirmi üç yılında bir nokta sıfır otuz milyon do-, milyar dolarla kapatmak zorunda kaldı. Yani bir milyar dolara düştü. yüzde altmış çok başarılı buluyorum anlamına, yani başarılı buluyorum anlamına geliyor. Sadece yüzde yedi. Ya da, e, başarılı bulan çok az bir kes-, kesim var gördüğünüz gibi. Genel olarak bir orta seviye, yani yüzde elli fena değil anlamına gelen bir yüzde yirmi sekizlik bir kitle var. Yeterli görmeyenler ise, e, yeşil barla karşımıza çıkıyor. Özellikle şehrimizde istihdam teşviklerinin arttırılması ve finansman olanaklarının, uzun vadeli finansman olanaklarının bir an önce çoğaltılması en önemli taleplerimiz arasında yer alıyor.
Toplantı iş insanları ve gazetecilere Genç Kasiad üyeleri tarafından ödül ve plaketlerinin takdim edilmesiyle son buldu.
İstanbul'a gidecek.